Bugün VHIT hakkında konuşacağız. Açılımı Video Head Impulse Test. Başka adları da var. Head Thrust. Aslında bu şu HIT'in diğer adları. Ee, yani HIT testinin video ile yapılmış hali. HIT testini biz muayene olarak da yapabiliyoruz. Birazdan da göstereceğim. Diğer adları Head Thrust Test ya da Halmagyi test olarak geçiyor. Bunu bulan bilim adamının ismi. Yine Halmagyi ile Curtius isimli bilim insanlarının bir makalesi var. Onu da gönderebilirim. Çok faydalı. VHIT ile ilgili mekanizmasını, patolojileri, normal bulguları, artefaktları anlatıyorlar. Şimdi ben de onlardan edindiğim bilgi ve genel tecrübelerimi aktaracağım. HIT testi esasında V O R'a dayanıyor. V O R nedir? Kişinin gözünün bir noktaya sabit bakarken ani baş hareketleriyle gözü sabit tut- tutabilme yeteneği aslında. Mesela bir yere bakarken, mesela telefona bakarken başımızı oynattığımızda gözümüzü o noktada tutabiliyoruz. Ve bu hızlı bir baş hareketinde bunu V O R sağlıyor. Yavaş harekette, bu şekilde yavaş hareketlerde, düşük frekanslı hareketlerde bunu göz kendi sağlıyor. Göz hareketlerini, e, kaslarını değiştirerek. Ama ani hareketlerde, yani hızlı, ivmeli hareketlerde, yani bu bin e, metre bölü saniye gibi böyle hızlar var. Tam birimini hatırlayamadım ama, ama bin, iki bin, üç bin, dört bin gibi bir ivmeden bahsediyoruz burada. Başı hızlı bir şekilde çevirdiğimizde, testi bu şekilde yapıyoruz zaten. Hızlı bir şekilde çevirdiğimizde gözün orada tutulabilmesini sağlayan şey V O R. Yani hastada eğer V O R refleksi düşükse, hasta buraya bakarken aniden çevirdiğinizde gözü burada tutamıyor ve göz milisaniye başın gittiği yöne çevrilip sonra yakalama hareketi yapıyor. Buna yakalama sakkadı diyoruz. Yani V O R düşükse, bir kulakta vestibül baskılanmışsa, vestibüler refleks düşmüşse başı hızlı bir şekilde çevirdiğimizde göz de aynı yöne hareket ediyor. Daha sonrasında göz yakalıyor orta hattı. Çünkü biz diyoruz ki siz orta hatta bakın, biz başınızı çevireceğiz. Hangi yön olduğunu söylemiyoruz. Aniden çeviriyoruz ve hastanın gözü milisaniye baş hareketi aynı yere gidiyor. Sonrasında özellikle sakkadik olarak diğer tarafa e, hızlı faz çakarak orta hattı yakalıyor. Buna yakalama sakkadı diyoruz. Bu V O R'u düşük olan hastalarda gördüğümüz bulgu. Bu head impulse test. Başı ani bir şekilde çevirip bekleyip orta hattı alıp diğer tarafa çevirip birkaç kez bunu tekrarlıyoruz. Ve sakkad olacak mı diye bakıyoruz. Eğer ki hasta tamamen orta hattı tutturabiliyorsa, yani başı çevirirken hiçbir şekilde sakkadik bir hareket olmadan göz orta hatta bakıyorsa burada V O R normal veya normale yakın diyebiliriz. Kesin olarak normal diyebilmek için yani video head impulse testte daha keskin bir şekilde bunu yakalayabiliyor. Videoda saniyede iki yüz yirmi kareye yakın görüntü alıyor.
Bizim baş hareketimiz yaklaşık yüz elli milisaniye sürüyor. Yani yaklaşık otuz dört kare gösteriyor. otuz dört karenin sonucunu bize veriyor. Yani biz bir saniye görürken onu veya çok kısa süre videonu otuz dört ayrı karede değerlendiriyor. Herhangi bir hareket var mı diye. Yani çok hassas bir test. Bu test peki bize nasıl bir sonuç veriyor? Onlardan bahsedelim. Biz test sonucunda şöyle şeyler göreceğiz. Şu siyah baş hareketi olsun. Kırmızı da göz hareketi olsun. Bunlar kabul. Farklı merkezlerin testlerinde bunlar farklı renk olabilir. Bunları belirtir. Ama belirtmeyebilir. Biz bunu anlayabiliriz. Burası hız, burası zaman. Şöyle bir eğri göreceğiz. Şurası yaklaşık iki yüz. Burası derece bölü saniye. Derece dediğimizde şu. Bu gözler olsun. Diyelim ki gözler şuraya kırk beş derece bakıyorken bir saniye burada buraya bakmış olsun. Burada hızımız doksan derece bölü saniye olmuş oluyor. Derece dediğimiz bu. Burada yüzü geçmesi gerekiyor ideal bir head impulse'ın ve iki yüz iki yüz elliye de çok fazla geçmemesi gerekiyor. Geçtiğinde biz sakatlar görebiliyoruz. Bu normal. Yani normal bir insanda çok hızlı bir şekilde akselerasyon yapıldığında dört bini beş bini geçtiğinde bu sefer normal sakatlar görüyoruz. Bu sefer bizi yanıltıyor. Onun için belli aralıkta yapılması gerekiyor testin. Bu da bu şekilde belirlenmiş. En az yüz, en fazla iki yüz iki yüz elli civarında. Burası pozitif yön, burası negatif yön. Burada baş hızlı bir şekilde bir yöne doğru savrulmuş. Hızlı bir şekilde savrulmuş. Onun çok hızlı olduğu bir an var. Yani gitgide hızlanıyor hareket. Sonra yavaşlıyor ve şurada bir negatif yöne doğru hareket var. Test şöyle yapılıyor. Yaklaşık otuz kez bir yöne doğru baş savruluyor. Bu savrulurken de orta hatta getirirken bu tarafa doğru hızlı bir şekilde hareket var. Sonra yavaş bir şekilde sola alıyor. Bu sola alışlar aslında bize şu şekilde yansıyor. Bu herhangi bir patoloji veya anormal bir bulgu değil. Test yaparken başın orta hatta geri gelmesini gösteriyor. Burada göz hareketini nasıl bekliyoruz? Şimdi tahminde bulunalım. Orta hatta bakıyoruz. Başı çok yavaşlatıyorum. Hızlı bir şekilde çevirdik. Göz orta hatta bakıyor. Bu durumda göz nereye hareket etmiş oldu? Peki şu an gözüm nasıl?
Şu an sabit.
Şu an gözüm hareket ediyor mu?
Hayır, sabit.
Şu an gözüm hareket ediyor mu? Gözüm sabit. Şu an gözüm sabit esas. Ama gözümü başımı çevirdiğimde gözüm hani orta hattaysa aslında gözüm sola bakıyor. Değil mi? Yani kamera bizim sadece gözümüzü görüyor. Ve gözün hareketini algılıyor. Orta hatta bakarken başı sağa çevirdiğinde göz aynı hızda sola gidiyor. Yani gözden beklediğimiz harekette bu şekilde olması lazım. Aynı hızda ters yönde bir hareket ve sonrasında herhangi bir sakkat beklemiyoruz. Bu normal V H I T testimiz. Peki V O R'u düşük olan bir hastada nasıl çıkar bu testimiz? Ona bakalım. Yine böyle baş hareketimiz var. Yine baş hareketi, böyle baş hareketimiz var.
V O R'umuz düşükse bu durumda başımızı hızlı bir şekilde çevirdiğimizde, çok yavaşlatıyorum. Hızlı bir şekilde çevirdiğimizde göz de bir miktar sağa doğru kayacak ve sonrasında sakkadik hareketlerle ortaya yakalayacak. Onu yapamıyorum çünkü patolojik bir hareket. Sakkadik hareketlerle yakalayacak. Hatta bunun en maksimum V O R'un hiç olmadığını düşünelim. Diyelim ki beyin sapı lezyonu olan ölmüş bir hasta. Bu beyin sapı refleksinde de ölüm testinde kullanılıyor. Başı hızlı bir şekilde çevirdi. Göz başta aynı yöne bakıyor. Yani göz hiç hareket etmiyor. Yani bu şekilde. Burada V O R yok. Peki V O R'u düşük olan, yani vestibüler yetmezliği olan hastalar nasıl olur? Başı hızlı bir şekilde çevirdiğimizde göz bir miktar gidiyor. Sonra sakkadik hareketlerle yakalıyor. Yani burada bir miktar gecikiyor. Çok hızlı bir hareket yapamıyor. Hızı çok düşük. Başı şuraya doğru çevirdiğimizde hiç refleks olmasa buraya doğru bakacaktı. Ama refleksi var. Hızlı bir şekilde çevirirken göz ortada da kalmıyor. Bu yöne de tamamen gitmiyor. Göz şuralarda bir yerde kalıp bir miktar yani getirebiliyor. Sakkadik hareketler yapıyor. Göz bu buraya geldiyse demek ki bir hızı var. Ortadan buraya gelmiş oldu. Normalde başı çevirdiğinde burada kalması lazımdı. Buraya geldi. Yani bir hızı var. Düşük. Çünkü göz buradan buraya gelmesi bizim idealimizdi. Göz buradan buraya gelmiş gibi oldu. Daha az bir hız. Çünkü daha az yol aldı aynı sürede. Daha az hızı var. Hızı daha düşük. Ve sonrasında bir yakalama sakkadı oluşturuyor. Bu baş hareketi bitmeden de oluşabilir. Baş hareketi bittikten sonra da oluşabilir. Yani biz başı tamamen çevirdik. Baş hareketi bitti. Sonra göz yakalayabilir. Veya biz baş hareketini yaparken yaptığımız sırada yakalayabilir. Sonra biz baş hareketini bitirmiş oluruz. Nasıl?
Kırmızı alttan olacak mı?
Evet, altta olacak.
Üstte olmam lazım.
Anlatacağım. Alt üstü. Böyle olacak. Burada sonra sakkadik hareketler ortaya çıkacak. Peki nereye doğru çıkacak? Diyelim ki sağa doğru çevirdik. Göz sola doğru bakması lazımdı. Bakamadı. Sağa doğru gitti. Sonra sola doğru çakma hareketi yapacak. Yani başta ters yönde olacak. Yani bu şekilde olacak. Bu şekilde hareket olacak. Aslında tek sefer yaptığımızda testte göreceğimiz hareket şu.
Veyahut iki tane, üç tane sakkadik hareket olmuş olsun. Gözü çevirdik. Göz üç hareket yaptı ve ortaya geldi. Bu yaptığımız bir test. Ama biz testi, yani video head impulse testte yirmi impulse oluşturuyoruz. yirmi kez başı çeviriyoruz. Bu durumda da oluşan sakkad sayısı bir defada üç tane oluşuyorsa altmış oluyor. Bu sefer biz testte bunların sumasyonunu görüyoruz. Yani testlerin çakıştırılmasını görüyoruz. Aynı şekilde baş hızı da her defasında farklı şekilde oluşup üst üste bindiriliyor. Onun için biz testlerde böyle üst üste üst üste bir sürü görüyoruz. Bunun sebebi bu. Buraya kadar anlamadığınız bir şey varsa sorabilirsiniz. Bu test üç eksende yapılıyor. üç tane ifade var. Lateral, R A L P ve L A R P. Ne anlama geliyor? Bir lateral eksende yapılıyor. Baş otuz derece fleksiyona getirilip, yani lateral kanal otuz derece ön tarafı yukarı bakıyor. Onun için başı otuz derece eğerek lateral kanalı tam horizontal düzleme getiriyoruz ve testi hızlı bir şekilde sağa ve sola olacak şekilde yirmişer defa yapıyoruz. Bu lateral kanalları test ediyor. Sağa ayrı, sola ayrı. Yani sağ testi yapıp da e, solu test etmiyoruz. Sağ ayrı test ediyoruz. Çünkü sağ lateral kanal sağ tarafa bakışta uyarılır. Sol kanal sola bakışta uyarılır. Sağ posterior kanal şu harekette uyarılır. Sol anterior bu harekette uyarılır. Sağ anterior bu, sol posterior bu. Yani hepsinin uyarıldığı farklı bir yön var. Biz kanalları uyarıyoruz bu testlerde. Sağ taraf için sağ hızlı çeviriyoruz. Sol için sola hızlı çeviriyoruz. Lateral. Bu da right anterior, left posterior. Left posterior nasıl uyarılır? Başı posterior attığımızda Halil Erdem Hoca'nın söylemesiyle uyarılır. Şu hareket. Yani başı şu hareketi yaptırıyoruz testte. Daha sonra right anterior için de bunlar aynı düzlemde olduğu için bu şekilde söyleniyor. Şunlar lateral kanallarsa şunlar şu sağ anteriorun, şu sol posterior. Bunlar aslında birbirine paralel. Aynı düzlemde değil ama birbirine paralel olduğu için bunlar benzer şekilde uyarılıyor. Bir de uyarıldığında diğeri inhibe oluyor. Onun için bu şekilde eksenler verilmiş. Bu eksenlerde head impulse oluşturuluyor. Bu sol posterior için. Bu da onun tam tersi yöndeki hareket. Sağ anterior için uyarıcı hareketler. Bu şekilde testlerimizi yapıyoruz. üç eksende altı yöne. Peki nasıl anlayacağız hangisinin hangi yön olduğunu? Mesela bu test. Sağ lateral kanal için bu testi yaptım diye bize söylüyor. Bütün kanallar için söylüyor. Sağ lateral kanal için yaptıysa başı sağa doğru hızlı çevirmiştir. Çünkü uyarıcı hareketler yapıyoruz. O zaman baş hareketi sağa doğru yapılmıştır. O zaman demek ki burası sağ, burası sol yön diye anlayabiliyoruz. Mesela diyelim ki, diyelim ki normal bir test olsun. Bize desin ki sol posterior desin.
Sol posteriorda yani ne yapmışız? Sol posterior uyarmışız. Şu hareketi yapmışız. Burada baş hareketi bu yönde. Demek ki sola ve yukarı doğru bir hareket yaptırmışız. Yani burası sol, yukarı, burası sağ, aşağı diye düşünebiliriz.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Şimdi e, sol posterior için bir test yapıyoruz ya.
Evet.
Burada sol göze mi bakıyoruz, sağ göze mi peki?
V H I T'te sadece tek göze bakılıyor.
Yani o tarafın gözüne bakıyoruz değil mi?
Kamera yok. Kamera sabit. V N G gibi değil. V N G'de iki gözlü olarak tespit ediliyor ve görüntüler birleştiriliyor. Ama V H I T'te ya sağ gözde ya sol gözde. O aletine göre değişiyor, markasına vesaire. Ama sadece bir gözde kamera oluyor ve bir gözü test ediyor. Onun için eğer mesela sağ gözlü bir V H I T ise ve hastası sağ gözü körse o testi yapamaz.
Hı.
Ama V N G'de mesela bir gözü görmüyorsa o gözü kapatıyorsun, e, ekranını. O şekilde testini yaparak sonuç alabiliyorsun. V N G'de gözü kapatmadan kör bir insan da yapamazsın bir gözü körse. Çünkü bir göz nistagmusları oluşturacak, bir göz oluşturmayacak. Orada cihazın kafası karışıyor. Onun için bir gözü kapatıyorsun, diğer gözde testi alabiliyorsun. V N G'de, V H I T'de o şekilde değil. Bu vertikal kanal biraz daha kafa karıştırıcı anlamak için ama lateral kanal çok uygun. Lateral kanaldan onun için devam edeceğim. Testlerde genellikle bu şekilde görmüyoruz. Biz üst üste binmiş grafikler görüyoruz. Bunun sebebini de ben şöyle düşündüm. Öyle olduğunu düşünüyorum. O şekilde çünkü çıkar bir yol bulabildim. Bizim gördüğümüz şey şu şekilde oluyor. Mesela bizim kendi hastanemizde ve pek çok yerde. Bu şekilde baş hareketi, bu şekilde göz hareketi. Üst üste oluyor. Peki burada biz yönü nasıl anlayacağız? Bu belki şu an normal şeyde çok bir şey ifade etmiyor. Zaten üst üste geliyor normal. Ama diyelim ki şurada bir sakkat var. Nistagmus oluşmuş. Bu şimdi hangi yönde? Baş sağa mı gitmiş, sola mı gitmiş? Şimdi burada gösterdiğine göre baş ve göz aynı yönde hareket ediyor ve aynı hızda hareket ediyor. Bu nasıl olabilir? Baş ve yön aynı yönde, aynı hızda hareket ediyor. Aynı anda. Yani şu hareket nasıl olabilir fizyolojik olarak veya patolojik olarak?
İstenmiş.
Hiç olmasa beyin ölümünde falan mı?
Doğru olmasa çevirdiğinde göz başta aynı hareket eder. Göz yani hareket etmez aslında. Göz başta aynı yere gider. Burada aynı yöne aynı hızda gidiyor. Biraz kafaları
Hareketli bir şey mi baksa?
Hareketli bir şeye baksa başı da çevirsin mi?
Ba- başı aynen başının hızında hareket eden bir şeye baksa.
Başının hızında hareket eden bir şeye baksa dediğim gibi göz hareket etmez. Göz hareket etmiyor o durumda bak. Göz hareket etmiyor. Bu durum oluşması, cevap bekliyordum aslında ama gelmedi. Demek ki çok iyi anlatamadım.
Biri seslendiği zaman hem başını hem gözünü aynı anda çevirsin mesela.
Estağfurullah.
Gel bakar. Hem başın baktığı yöne bakacak ama göz sabit değil. Aynı anda sol şey aynı tarafa dönmüş olacak.
Tamam, mesela şöyle seni çağırdı. Şöyle sana baktım. Böyle mi?
Yok, gözün de bakmış olması lazım.
Böyle yapıp gözle böyle mi bakacak?
İstemli. Aynen.
Aynı anda mı?
Aynı anda gibi olması lazım.
Evet. Bu şekilde. Baş buraya atıyorum kırk beş derece dönüyorsa gözün de doksan derece dönüp aslında kırk beş derece dönmüş olacak göz.
beş derece.
Yani baş buraya kırk beş derece dönüyor. Şöyle olmuş oluyor gözler. Göz de eğer buraya bakarsa kırk beş derece, göz kırk beş derece hareket etmiş oluyor. Baş kırk beş derece hareket etmiş oluyor. Yani göz şöyle kırk beş derece hareket etmiş oluyor. Baş da kırk beş derece hareket etmiş oluyor. Göz ama başa göre kırk beş derece sağda olmuş olacak. Böyle bu durumda ancak bu olabilir. Yani bu böyle bir şey olmaz. Ama testlerimiz hep bu şekilde. O zaman bu ne ifade eder? Şunu ifade ediyor. Testlerin hepsinde ya baş hareketi ya göz hareketi ters çevriliyor. Yani negatifte olan pozitife çevriliyor. Simetri alınıyor. Ve bu şekilde bizim önümüze geliyor. Mesela bazı testlerde bu şekilde. Döndürülmemiş hali bu şekilde. Bu zaten benim olayı çakmamı sağladı. E, testler bu şekilde ve hangi yöne ise nistagmus? Bu tarafa ise sola ise atıyorum buraya. Sağa ise buraya çıkıyor. Veya işte sol lateral kanalsa bu. Bu sol taraf olmuş oluyor. Çünkü sol uyarılmış oluyor. Bu sefer burası sağ olmuş oluyor. Onu da göstereyim, o da önemli. Bu sol lateral kanal. Bu durumda sol laterale çevirdiğimiz zaman hangisi uyarılıyor? Sol kanal uyarılıyor. Demek ki baş, başı sola çevirdiğimizde uyarıldığı için bu baş sol. O zaman burası sol, burası sağ olmuş oldu. Bu sefer alt sağ olmuş oldu. Şöyle soru sorayım. Bu sağ lateral olsun. Bu göz nereye çakmış? Şimdi yorum yapalım birlikte. Sağ lateralse şu baş hareketi hangi taraf olacak? Sağ. O zaman burası sağ olacak, burası sol olacak. O zaman göz hareketi sola doğru olması lazımdı. Göz hareketi ters çevrilmiş. Demek ki aslında göz hareketi bunun tam simetriği. Yani bu şekilde. Yani bu durumda göz, göz hangi yere gitmiş? Sola gitmiş. Yani burada nasıl bir hareket yapmış? Sağ laterali test ediyoruz. Başı sağa çeviriyoruz. Başı sağa çevirdik. Ama göz yakalayacak. Göz çok iyi yakalamış. Çevirdiğimizde göz tam yakalamış. Sonra ne olmuş?
Biraz daha sola.
Sola doğru böyle bir göz hareket etmiş. Bir anlamı yok ama anlamamız için. Tam yakalamış. Başı çeviriyoruz. Göz yakalıyor. Sonrasında milisaniyeler sonra göz bir sola doğru şöyle bir çakmış bir defa burada. VHIT'in klinik olarak yol açtığı durumları öğrenmek için bu kadar bilgiye gerek yok. Yani vestibüler nöritin e, grafiğini gör, bildiğinizde bundan kalanı vestibüler nörit değildir. O zaman santral olabilir diye şüphelenebilirsiniz en basit olarak. Ya normaldir ya santraldir ve nöroloji yönlendirebilirsiniz ve nöroloji tekniği isteyebilirsiniz. Böyle olabilir. Spontan nistagmusu varsa. Ee, ama hani bu dalga ne anlama geliyor? Ya burada acaba ne olmuş? Burada nasıl hareket etmiş göz? Gibisinden bilmek istiyorsanız bunları bilmek gerekiyor. Bir de V O R kazancından bahsedeyim. Bu da önemli bir konu. Ters taraftan çizelim.
Ya da yok, düz çizelim ki neden ters çizdiğimizi anlayalım. Böyle düzeltiyoruz. Neden düzeltiyoruz? Çünkü V O R'un kazancını daha iyi görmek için. V O R'u hesaplamanın üç yolu var. Yani bu hastada vestibülo-oküler refleks normal mi değil mi? Biz V H I T testinde değerlendirdiğimiz iki şey var. Bir V O R, iki sakkat. V O R'u buradan değerlendiriyoruz. Sakkatları da buradaki kısımdan değerlendiriyoruz. Sakkatlar baş hareketi tam bitimine yakın şu bölgede olursa covert sakkat. Eğer baş hareketi bittikten sonra oluşursa overt sakkat ismini alıyor. Bu ikisini ayrı ayrı değerlendireceğiz. V O R'u değerlendirirken şu şekilde değerlendiriyoruz. bir. Velocity gain, iki. Regression gain, üç. Pozisyon gain. Buradaki amaç göz başla aynı hızda hareket edip orta hattı yakalayabiliyor mu? Bunu bize sayısı olarak veriyor. Eğer bu oran sıfır nokta sekizin üstündeyse V O R normal diyoruz. Bazı kitaplara göre sıfır nokta yedi, bazılarına göre sıfır nokta sekiz. Velocity gain de şu. Dedik ki bu baş hareketi yaklaşık yüz elli milisaniye sürüyor. Ortası düşündüğümüz zaman yetmiş beş gibi. Aşağı yukarı bu saniyelerde yapıyor. Velocity gain'de şu kırk milisaniye ya da altmış milisaniye. Bu da merkeze göre değişebiliyor. Kimisi kırk milisaniye baz alıyor. Kimisi altmışı baz alıyor. kırk milisaniyedeki hızları oranlıyor. Yani kırk milisaniyede göz atıyorum burada yüz elli derece bölü saniye. Baş hareketi yüz yetmiş derece bölü saniye. Bunları oranlıyor. yüz elli bölü yüz yetmiş. Yani göz başı ne kadar yakalayabiliyor? Kaç çıkıyor bu? sıfır nokta dokuz çıkıyor diyelim. O zaman normal diyor. altmış milisaniye alanlar burayı ve burayı oranlıyor. O şekilde ölçüyor. Bu birinci ölçme tekniği. Regresyon gain'de şu pik noktasını
Üstteki hangisiydi? yüz elli olan göz müydü onu?
şu düşük olan göz, yüksek olan baş.
Hı hı.
Zaten göz başı geçemez teorik olarak.
Hı hı.
Çünkü başı çeviriyorsun, gözü sabit tutmasını istiyorsun. Eğer göz başı geçiyorsa, şu baş, bu gözse burada birkaç durum söz konusu olabilir. Hastanın başını çevirdiğinde hasta ortaya bakmıyor, daha da sola bakıyor. Yani senin verdiğin hedefin daha soluna bakıyor. Değişik bir şekilde. Mesela böyle çevirdiğin zaman ben buraya baktığım nesneye bakacakken Mustafa'ya bakıyorum. Çevirdiğimde. Bu durumda ne oluyor? Baş atıyorum x mesafe gidiyorsa göz x mesafe gidiyor. Bir de ekstra bu mesafeye gidiyor. Yani hızı daha fazla olmuş oluyor. Bu durumda böyle bir şey ortaya çıkıyor. Aynı sürede bitiyor. İkisi başlayıp bitiyor ama bu göz daha hızlı hareket ediyor. Niye? Çünkü bakması gereken yerde daha diğer tarafa doğru eğer nişan alırsa, bakarsa bu şekilde bir şey çıkabilir. Veyahut e, gözlüğü kayarsa, eğer çok sıkı değilse ve kayarsa, şimdi diyelim ki başı hızlı bir şekilde hareket ettirdim. Gözlük kayarsa nasıl olur? Hani ivmeye göre gözlük çok sıkı değilse ben başımı çok hızlı hareket ettirdiğimde gözlük hafif hareket eder. Gözlük buraya gelmez de şuraya gelir. Değil mi? Öyle olmaz mı? Başımı hızlı bir şekilde hareket ettirirsem Gözlük sıkı değilse gözlük buraya kadar gelmez. Gözlük şuraya kadar gelir. Bu durumda gözlük buraya geldiği için gözlük baş hareketini atıyorum yirmi derece kadar sayar. Yani sanki başı yirmi derece döndürmüşüm kadar sayar. Ama göz ne kadar hareket ediyor? Göz kırk derece hareket ediyor orta hattı bulmak için. Çünkü aslında ben kırk derece hareket ettirdim ama gözlük yirmi derece gitti. Ama göz kırk derece gitti. Onun için göz daha hızlı olur. Baş daha yavaş kalmış olur. Yani böyle bir şey mümkün değil. Bu şekilde mümkün. İkisi de hata. Bunu gördüğümüzde ona göre düşüneceğiz. Bütün sakkatlı derecesini vesaire. Biraz daha düşünmemiz gerekir ki normal şey gelsin. Velocity gain bu. kırk yedi altmış milisaniyede olan baş ve göz hızının karşılaştırılması. Regresyon gain'de bu hızların pik yaptığı zamanların hareketin başlangıcından olan ona kadar hızlarının karşılaştırılması. Yani şuraya bir çizgi çekiyorsun. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bu hızları karşılaştırıyorsun. Diyelim ki şöyle oldu. Başlangıcı buralar. Bunu buradan çiziyorsun. Bunu buradan çiziyorsun. Bunların hızlarının karşılaştırması. Yani yaklaşık olarak şuna denk gelmiş oluyor. Buradaki hız bölü buradaki hız. Buradaki iki yüz olsun. Buradaki yetmiş olsun. Burada çıkacak gain yetmiş bölü iki yüz sıfır otuz beş. Yani ciddi bir kazanç kaybı var. Pozisyon gain'de bu benim okuduğum makalede e, Halbach ve Kurthuis'un makalesinde kullandığını söylediği gain. Burada da alan taraması yapılıyor. Alanların oranı veriliyor. Yani şuradaki alan bölü buradaki alan. Bu durum daha kapsayıcı. Yani tüm alanı sadece bir noktadaki şeyi değil de bütün alıyor. Mantıken daha doğru bir sonuç verebilir ama eğer covert sakkatlar varsa burada bunlar bu testi yanıltıyor bilgisayarı. Onun için covert sakkatları çıkarttıktan sonra bu hesaplanması gerekiyor. Böyle bir şey yapılabiliyorsa bu daha iyi sonuç verir. Veya biz gözümüzle hesaplarken belki bize daha iyi hesaplamamızı sağlayabilir. Ama zaten makine hesaplıyor. Gain'ler bu şekilde.